Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram ve Facebook için konum ekleme nasıl yaparız bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi burada konum eklediğimizde hikaye paylaşıp konum olarak etiketlediğimizde ve sayfamızın ismini yazdığımız zaman ne oluyor? Konum hemen çıkıyor. Ya da aynı şekilde bir gönderi paylaşacağız. Gönderide konum eklemek istiyoruz. Bunu yazdığımız zaman direkt olarak şeyimiz çıkıyor. Konumumuz çıkıyor. Adresimiz çıkıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Facebook'a girdim. Buradan sayfalar diyorum. Eğer bir sayfanız yoksa yeni sayfa oluştur diyerek yeni bir sayfa oluşturuyorsunuz. Şöyle sosyal medya yazıyorum. Sosyal medya ajansı. Sayfayı oluştur diyorum. Sayfası iki diyeyim. Deneme sayfası iki dedim. Şöyle açılmasını bekliyorum sayfamın. Tamam. Kaydet diyorum. Kapak fotoğrafıyla profil fotoğrafını sonra şey yapacağım. Şimdi şuradan da ayrıl diyelim. Burada yapmamız gereken, iniyoruz ve şurada nerede konum gir seçeneği var. Konum olarak işte diyorum ki bin dokuz yüz on dokuzuncu sokak No yirmi dört şehir <clears throat> Aydın diyorum. Buradan bir de Aydın merkez posta kodu diye bakayım. sıfır dokuz sıfır sıfır sıfır. Şöyle yazdıktan sonra haritadaki konumu da eğer şöyle şunu on dokuz on dokuzuncu sokak No altmış şehir Aydın sıfır dokuz sıfır sıfır. Şimdi burada haritadaki konumu yapmak için benim bunu tıklamam gerekiyor. Haritaya tıklamam gerekiyor. Şu an haritada bir şey çıktı. Yani çıkmıyor şu an burada. Sıfırdan yapalım bir dakika. Konum gir diyorum. Bakın burada Aydın Merkez, şöyle on dokuz on dokuzuncu sokak, No altmış, şehir Aydın diyorum. sıfır dokuz sıfır sıfır. Bunu dedikten sonra otomatik olarak çıkması gerekiyor ama adresi net olarak yazmadığım için çıkmadı. Buraya gelip şöyle şu an hareket de ettiremiyorum. Normalde böyle böyle gelip şuradan bir konum seçebiliyor olmam gerekiyor. Bunu da yaptığınızı düşündükten sonra bakın burada otomatik olarak benim şeyim çıktı. Konumum çıktı. Bunu buradan düzenleyebiliyorum. Ve bu konumun onaylanması birkaç gün sürebiliyor. Daha sonrasında kontrol edebilirsiniz. Onaylandıktan sonra bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Şimdi telefon kısmına geçiyorum. Telefondan sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şimdi buradan devam ediyorum konumumuzu. Bizim konumumuzun onaylandığını düşünelim. Ama onaylanmadı, şu an sizinle beraber yaptık. O yüzden web tasarımı ve S E O reklam hizmeti diye bakalım. Bu şekilde geliyorum, bir tane boş hikaye çektim. Şuradan konum ekle diyorum. Konumda diyorum ki web tasarım, S E O, reklam hizmeti. Bakın ismimizi yazdığımızda direkt olarak şurada bir şey çıkıyor, konum çıkıyor. Aynı şekilde bunu yaptığınız zaman sizin de konumunuz Instagram ve Facebook'ta çıkacaktır. Bakayım. Deneme iki sayfası deneme. Bunu da biz yaptık. Bunu siliyorum. Bakıyorum. Time Boutique olarak yazmıştım. Bir tane Time Boutique sanırım adres eklemiştim. Bunda yok. Şöyle deneme sayfası bu şekilde açmıştık. Konumumuz şimdiden geldi. Bu şekilde Facebook ve Instagram e, konumlarınızı et, ekleyebilirsiniz. Kurulumunu yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. E, Eğer hala takip etmiyorsanız da takip ederseniz çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.